Arkadaşlar merhaba. Bugün asit ve baz deneyini yapacağım. Burada kabartma tozu, biber salçası, deterjan, su, sirke, limon suyu ve elma yapacağım. Ekstra acı biber salçasıyla elmayı ekledim ben. Bakalım kabartma tozunda ne olacak? Kabartma tozunda renk biraz mora döndü. Şimdi acı biber salçasına bakalım. Evet, acı biber salçası birazcık koyu kırmızı gibi oldu. Koyu kırmızı oldu. Şimdi deterjana bakalım.
Ay yeşil oldu.
Evet, deterjan yemyeşile döndü. Şimdi suya bakıyoruz. Evet, su pek bir şey yapmadı. Sadece birazcık rengini açtı gibi. Şimdi sirkeye bakalım. Evet, sirkede mora döndü. Mor yaptı. Şimdi limon suyundayız. Evet, limon suyu direkt pembeleştirdi. Demek ki güçlü bir asit bu. Şimdi elmalara bakacağız.
Hepsini at. Biraz beklemesi gerekebilir onun. Alabildiği kadarını at.
Anne bir tane var.
Evet, elmalar da asittir. Ama biraz beklemesi gerekecek bunun. Biz deneyimizin sonuna gelelim. Bu deneyde gördük ki bazılar rengi biraz daha maviye, mora doğru atarken asitler açıyor rengini. Pembe, kırmızı tarzı yapıyorlar. Görüşürüz.
Tatları nasıl?
Bazılarının tatları acı ama asitlerin tatları genelde ekşi oluyor. Görüşürüz.